Bakın arkadaşlar, kesilmemiş hali bu şekilde. Şöyle uzaktan çekeyim. Tam da vişnelerin gölgesinde. Bir güzel yağlayacağım. Tereyağı bu deliklere doluyor ve yumuşacık oluyor. Hiç kurumuyor. Difrize bu şekilde atıyoruz. Her köye gelişimizde yapıp sabah kahvaltıda çıkarıp yanına bir peynir, yanına bir çay, misler gibi. Başka hiçbir şey aramazsınız. Şöyle de keseceğiz. Biz Ersin deriz. Satanem Ersin nesin. Sorma ya, mis gibi koktu. İçinde arpunu da var arkadaşlar. Tam bir şifa. Gerçekten hamur işi değil bu. Şifa deposu. Arpunundan yaptım ben bunu. Babam çiftçi. Köyde arpunu öttürdüm. Bakın altı üstü nar gibi kızardı. Bu tam sini çöreği unuymuş Satanne. Biraz geç geldi ama iyi oldu. Merhaba arkadaşlar. Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çorumlulara özgü gülleylim çöreği, yani sin çöreği yapacağım. Delikli sin çöreği. 2 yemek kaşığına yakın tuz koydum. Bir tatlı kaşığı da şeker koydum. Şimdi bir tatlı kaşığı, 2 çay kaşığı şey koyacağım, maya koyacağım. Bir tatlı kaşığı da olur. Şimdi yoğuruyorum. Mayamızın aktifleşmesini beklemedim. Kendi içinde mayalansın diye. Annem.
Anne, oradaki çanta vardı ya.
Evet anne.
Ondan bu çıktı yani. Ben de
İyi yapmışım, tamam.
Ama ben oraya yıkamak istiyordum. Ondan bu çıktı ya. Abur cubur biraz doldurmuşsun içine.
Tamam, sen şununla biraz daha su doldur da gel al. Hortum açık mı su?
Ama hayır anne ya, ben de oraya girmek istiyorum.
Tamam, sen de halı yık o zaman, git ver. Tamam, şunu doldurayım, ver. Sen... He. <clears throat> Bu gülen miydi o? Miray diyordun ya. Küçüğüydü.
Şimdi hamur mayalanması için sıcak bir yere koyacağım ve kabarmasını bekleyeceğim. Bak, bu ıspanağı doğradık. Difrize atacağım. Biraz yıkadık, doğradık, güneşte buruşturduk. Güneşte buruşturmamızın sebebi de zaten tencereye girince şey yapacağı için, solacağı için birazcık az yer kaplaması için. Hafif buruşup canlılığı ölünce daha az yer kaplayacak. Bakın bu şekilde. Üstü hafif buruştu. Gene altları böyle şey yaptı. Hem suyu salınması için. Bir yandan da bayram temizliği yapıyoruz. Pallarımızı yıkadık. Bir yandan sim çöreği yapacağım. Sim çöreği yoğurdum. Bakın hamurumun mayalanmasını bekliyorum. Hafif mayalanmaya başlamış. Yarım saat sonra gelir. Şimdi bunları buzdolabı poşetime doldurup poşetleyip ondan sonra da difrize atacağım. Şöyle gölgeye çekeyim de güneşte yanmayalım. Hı? Vallahi akşam bile aklıma geliyor kısır. Marulları güzel gördükçe. Akşam da yemekten sonra yenmez. Yapsam yaparım da. Senin ortasına böyle saç kuruyoruz. Bu ocakta pişiyor. Altı ateş, üstünde saç, üstünde sin çöreğimiz. Bu şekilde delikli delikli pişecek.
Ondan sonra altını üstüne çevireceğiz.
Delikleri gözükmüyor güneşten. Ha, tamam, çevir yüzü satanı. İşte dikkat et, yaktın mı? Altı piştikten sonra yüzü pişmesi için bu şekilde ters çevirdik sacın üzerinde. Şimdi biraz sonra kebap gibi kızaracak. Getir ben alayım, alabiliyor musun? Ver. Hadi bismillah.
Yandım.
Of arkadaşlar, mis ya mis. Şu kokuyu da size gönderebilsem keşke. Ha, arkasına su açardık. Satanne gel arkasına bir su at ver. Şöyle arkasına cos diye su atacağız. Zehra sen şu sini şöyle tut kızım. Ha, tut tamam öyle.
Bak ben korktum. Bakayım. Annem mis gibi kokuyor.
Hı. Üstünü tereyağına yağlayayım da kuru olmasın. Hadi Zehra dolaptan hemen bulalım. Ne?
Şuraya dışarı çık dedim. Bir şey olmaz o. Ya olmaz sen görüyorsun. Yana bak. Gel o yan çeki çekiversene.
Yapamıyorum öyle.
Ha?
Yapamıyorum.
Yanmamış kız. Az daha yanmış.
Çok da kalın değil, kalın diyorum. Merhaba arkadaşlar. Bu ıspanağı doğradık. Difrize atacağım. Biraz yıkadık, doğradık. Güneşte buruşturduk. Güneşte buruşturmamızın sebebi de zaten tencereye girince şey yapacağı için, solacağı için birazcık az yer kaplaması için. Hafif buruşup canlılığı ölünce daha az yer kaplayacak. Bakın bu şekilde. Üstü hafif buruştu. Gene altları böyle şey yaptı. Hem suyu salınması için. Bir yandan da bayram temizliği yapıyoruz. Pallarımızı yıkadık. Bir yandan sim çöreği yapacağım. Sim çöreği yoğurdum. Bakın hamurumun mayalanmasını bekliyorum. Hafif mayalanmaya başlamış. Yarım saat sonra gelir. Şimdi bunları buzdolabı poşetime doldurup poşetleyip ondan sonra da difrize atacağım. Şöyle gölgeye çekeyim de güneşte yanmayalım. Ana. Ay, bismillah, yorulmuşuz. Hı? Vallahi akşam bile aklıma geliyor kısır. Marulları güzel gördükçe. Akşam da yemekten sonra yenmez. Yapsam yaparım da.